Günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet, ben kızıma Miniciti'den alışveriş yaptım. Sizlerle onu paylaşacağım şimdi. Evet, böyle bir takım aldım. Sizlerle beraber açıyorum. Böyle yelekli, body'li, böyle içinde bir takım. Barbie'li böyle çok güzel. Bunu iki yüz T L'ye aldım. Evet, şöyle koyayım. <clears throat> Kızım şu an babasında. Yanımda olmasını çok isterdim. Üzgünüm. Evet, o da çok mutlu olacaktı görünce şu an. Beraber açmak isterdim açıkçası. Evet, şöyle bir takım aldım. Evet, böyle yüz otuz T L. Çok uygun fiyatlar. Evet, böyle çok güzel. Kızıma böyle bir terlik aldım ama çok <laughs> kızım oldukça büyük olacak yani. Olsun. Biraz daha büyüyünce giyer. Küçük olmasın, büyük olması daha iyi. Evet, böyle bir takım daha aldım. Bu da yüz otuz, yüz otuz iki T L'ydi. Evet, böyle. Böyle badili bir takım bu. Evet. Beresi de var bu şekilde. Çok güzel. Ben çok beğendim. Hepsi çok güzel. <clears throat> Evet. Kızıma böyle bir hırka aldım. Çok güzel.
Rengi e, görün, ekranı orada göründüğümden daha daha güzel. Daha daha çok güzel yani. Çok beğendim. Kızım da çok beğenecek. Allah'ım hayırlısıyla giymeyi nasip etsin inşallah. Evet. Böyle bir takım daha aldım. Çok kısa. Çok tatlılar. Bayağı bir şeyler aldım yani. Ama fiyatlar gerçekten çok uygun. Hepsini iki bin T L'ye aldım. Gerçekten çok güzel. Böyle bebekli, tulum gibi. Tulum yani böyle bebekli. Çok güzel. Ayıcıklı yani. Bu şekilde. Evet, ben de sizlerle beraber bakıyorum. Gerçekten çok güzel. Hepsi birbirinden güzel açıkçası. Evet, böyle bir takım daha. Ben takımları çok seviyorum kızıma. Takımları giy-, takım olarak giydirmeyi seviyorum. Barbie'yle. Evet, çok güzel. Çok tatlı. Evet, böyle beyaz papatyalı. Papatyalı body. Bu şekilde tayıtlı. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Kızım bunları güzel güzel giyecek artık. Evet, böyle bir tane daha body. Evet, bu şekilde tayıtlı.
Evet, böyle bir penye. Bu da aşortman olarak aldım aslında herhalde ama yok, takım. Penye takım böyle çok güzel. Sizlerin de almasını tavsiye ediyorum gerçekten. <laughs> Kaliteli yani. Bir de uygun yani. Öyle diyeyim. Çok güzel yani. Daha bitmedi. <laughs> Devam ediyoruz. <laughs> Böyle bir kutu <laughs> alışverişte <laughs> dev bir kutu diyebilirim yani. Kızıma göre bir tane, kızıma göre artık. Böyle bir body al, şey tayt aldım pardon. Böyle bir tayt çok güzel. Çok beğendim. Hepsi birbirinden güzel yani. Bir tane bu da tayt sanırım. Çünkü böyle bu renk gri renkte almıştım. Evet. Bir tayt daha böyle bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde <laughs> demeye ağzımda alışmış. Hep bu şekilde <laughs> diyorum. Evet böyle. Çok güzel. <clears throat> Bu arada kargo on iki, on iki saatte geldi. Gerçekten şaka gibi. <laughs> Evet. Böyle bir takım daha. Evet, bu üç yüz T L'ydi. Böyle. Alt üstlü bir bu da takım. Çok güzel. Rengi gerçekten yani e, gördüğümden daha daha güzel, daha açık renkmiş böyle güzel canlı renkmiş yani. Çok güzel kalın.
Evet. Bu kadar alışverişimiz. Grip oldum. Bir haftadır gripim geçmedi. Hatta bir haftayı da geçti. Boğazlarım falan çok kötü. Diş ağrısı var. <laughs> Dişim ağrıyor. Ayın yirmi birinde diş hastanesine gideceğim artık. Dişimi de yaptıracağım. Çünkü çok ağrıyor. Diş etlerim çok etkilendi. Evet, rahatsız olduğumdan dolayı kızımı alamadım. Üzgünüm. Yani şu an aslında çok mutluyum ve çok da üzgün. <laughs> Üzgünüm de yani. İnşallah yarın kızım gelecek diye düşünüyorum. Çok özledim artık. Evet. Böyle bir dev alışverişimiz oldu. Kızım sağlıcakla yer inşallah. Evet, böyle. Evet. Bu videoyu daha uzun çekemeyeceğim çünkü rahatsız olduğum için. Bilmiyorum. Saatte dokuz. Şu an saat dokuz. Kargo erkenden de geldi. <laughs> Ve kargo geldikten sonra da kek yaptım. Sabah sabah canım kek istedi. <laughs> Kek yaptım. Atıştırdım ondan. Öyle yani. Evet. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.